Evet, Düş Ülke Arşivleri kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu kanalımın ilk içerik videosu olacak. Tanıtım videosu çekmiştim. Ee, o sayılmaz tabii ki. Bu ilk içerik videosu ve bir, madem o kadar edebiyat dedik, kitap dedik, müzik dedik, bir albüm videosu olsun istedim. Bir müzik içeriği. Ve en sevdiğim e, albümler içinden küçük bir çekiliş yaptım. Seçemedim çünkü. Ee, ve ne çıktı? Foals grubunun Everything Not Saved Will Be Lost Part bir albümü. Part ikisi de var. O başka bir video olacak. Aslında birlikte yapmak isterdim ama çok uzun olurdu. Bir de albümlerin tarzı birbirinden birazcık farklı. O yüzden farklı bir video olsun istedim o. Şimdi ilk e, albümden başlayabiliriz. Dediğim gibi bugün Everything Not Saved Will Be Lost albümünün Part birini yapacağım. Kendi yorumlarımla size anlatmaya çalışacağım, tanıtmaya çalışacağım. Bilenleriniz olabilir, dinleyenleriniz, sevenleriniz olabilir. Yorumda bulunursanız sevinirim. Ee, dinlemediyseniz de bu videodan sonra dinlersiniz bence diye düşünüyorum. Ee, geçebiliriz. Bu videoda üzerinde duracağımız Part bir albümü Part ikiye göre daha neşeli, daha renkli, daha synth seslerin, e, pop seslerin ön planda olduğu bir albüm. İkinci albüm daha ağır, daha rock ve hatta birazcık da blues seslerin ön planda olduğu bir albüm. Daha sert, daha motive edici, ayağa kaldırıcı. O yüzden e, aslında farklı özellikler taşıyorlar. Albümleri incelemeye bence, bilmiyorum siz öyle yapıyor musunuz ama ben her zaman albüm kapağından başlıyorum. <laughs> Çok hoşuma gidiyor albüm kapaklarını incelemek. E, bu grubun albüm kapakları genel olarak iyi aslında ama bence e, en iyi albüm kapakları bu iki albümün. E, Part birin albüm kapağını buraya koyacağım şimdi size. Part bir albüm kapağıyla ilgili sevdiğim şey kesinlikle bu palmiye gibi bitkiler var ya. Sanırım ne olduğunu bilmiyorum. Belki gerçekten rengi budur ama e, çok tatlı duruyor ve bence albümün o duygusal durumunu çok güzel yansıtıyor. Etrafındaki apartman, bir yerleşim yeri görüyoruz. Muhtemelen Londra, çünkü grubu, grubun bir Londra aşkı var. Muhtemelen anıları, tabii ki grup İngiliz, bir alternatif rock grubu.
Ee, genç bir grup olmasına rağmen aslında iyi ilerlediler. Mesela bundan daha sonra bahsederiz. Ee, Oxford'lu bir İngiliz alternatif rock grubu. Ve her albümlerinde bir tanesinde mutlaka Londra ile ilgili bir şarkı yapıyorlar en az. Bu albüm kapağında da bence onu yansıtmaya çalışmışlar. Hem bir yerleşim yeri var, onu görüyorsunuz ve aralarında böyle pembe, kırmızı, hatta hadi havalı olsun biraz daha nar çiçeği diyelim. Renginde palmiyeler var. Bence çok tatlı bir albüm kapağı. Dediğim gibi albümün duygusal durumunu biraz daha yansıtıyor. Hatta yani yerleşim yerinden bahsetmişken şundan da bahsedebiliriz aslında. Albümde yerleşim yerinin belirlenmiş olması daha sonra parçalarda göreceğimiz büyüdükleri yerlerin anılarını taşımalarıyla alakalı bence. Çünkü şarkıda, şarkılarda bundan sıkça bahsediyorlar. Ee, albüm kapağını aradan çıkardığımıza göre güzel bir albüm kapağı bence demiştim. <laughs> Parça birden başlayabiliriz. Parça bir Moonlight. Moonlight synth bir koroyla, piyanoyla açılıyor. Sonra gitar, tatlı bir gitarla devam ediyor böyle. Synth sesler yoğunlukta, albüm minik bir özeti niteliğinde bir açılış. Bu yüzden aslında açılışın albümlerde nasıl olduğu bence önemli. Ve albümün özetlediği için bence bu çok güzel bir açılış. Sözler daha pastoral, güneşten, e, kumlardan, sonraki şarkılarda da var bu. Ama dediğim gibi açılışta bunlardan bahsediyor olması sizi böyle hem rahatlatıyor hem böyle bir e, tatile gitmişsiniz gibi, bir kumsala gitmişsiniz gibi hissediyorsunuz. Bence o yüzden çok güzel bir açılış. E, albümün devamında göreceğimiz bir başka şey, post apokaliptik bir dünya kurgusu var albümün içinde. Bu kurgu aslında e, neye hizmet ediyor? Gerçek dünyada yaşadığı e, söz yazarının, artık bilmiyorum hani grupçak mı yazıyorlar, vokal mi yazıyor emin değilim. Söz yazarının depresif ruh halini anlamamız için bir kurgusal dünya yaratılmış. Post apokaliptik bir dünya. Çok iç açıcı değil. O dünyadan bahsedip sürekli böyle bir günümüze, bir oraya, bir buraya, gerçek dünyaya atlayışlar var. Ee, anlatımı güçlendiriyor. Bence çok güzel. Hem orijinal bir fikir bence. Tabii güzel bir intro dedik. Güzel bir intro bizi nereye bağlıyor? Parça iki. Hangi şarkı? Exit. Exit parçası synth bir piyano ile açılıyor. Bahsettiğim gibi kurgulanmış dünyadan bir yere götürüyor bizi. Bu bilim kurgu dünyası demiştim ya bahsedilen. Sizi ilk bu şarkıyla bunun içine sokuyor aslında. İçinde iklim, iklim eleştirileri de var. Çevreci yanlar da var sözlerde.
Ee, albümün ana şarkılarından biri neredeyse altı dakika ve çok güzel bir altı dakika. Favori şarkılarından biri denebilir. İki tane asıl favorim olan şarkı var, onu sonra bahsedeceğim. İşte demin bahsettiğim o kurgu evrenden gerçek dünyaya atlayışlarla sürekli. Onu beğeniyorum ben bu grupta, bu albümde. Ve devam parçaya geçebiliriz sanırım. Parça üç, White Onions. Albümün sevdiğim parçalarından birisi. Bu bahsedilen kurgu dünyanın özellikle yoğunlaştığı, yoğunlaştırıldığı bir dünya neyden bahsediyor? İnsanlık yer altında yaşıyor. Gün yüzü görmeden yaşıyorlar. Ve aslında e, buradan çıkmak isteyişin bir göstergesi, onun bir söyle-, söylenişi. Tabii ki burada işte yer altında yaşayan insanlık ve dışarı çıkmak istemek ne? İnsanlığı, insanın depresif ruh halinde, kendi içine kapanmasına gönderme. Bu şekilde anlatımı güçlendirmiş olmuş. Yine bence çok güzel bir kullanım. Bu albümle ilgili en sevdiğim şeylerden biri. Ee, en sevdiğim parça mı? Hayır, yine değil. Ama bir sonraki parça evet. Bu parçadan sonra neye geçiyoruz? Parça dört, In Degrees. Harika bir parça. İnsan dinledikçe enerji dolduran bir parça. İnsanı ayağa kaldırıyor, mutlu ediyor. Mutsuzsanız dinlediğinizde biraz daha böyle moraliniz yerinize geliyor. Çok güzel bir parça. Çok seviyorum ben In Degrees'i. Exits gibi bu da böyle nasıl yazılmış aslında? Sevdiceğine camlar arkasından ulaşmak isteyen birisi. Sanki bir deney lab-, labında onları ayırmışlar. Birbirlerine ulaşmaya çalışıyorlarmış gibi bir, e, ortam anlatılıyor. Ama aslında tabii anlatılan şey ne? Birbirimize karşı ördüğümüz duvarlar ama saydam duvarlar. Hala birbirimizi görebildiğimiz, birbirimizi arzulayabildiğimiz o, e, durumu anlatmak için işte o laboratuvar ortamından bahsedilmiş. Ve tabii dolayısıyla o kurgu evren devam ediyor. Ee, en sevdiğim şarkı galiba dediğim gibi. Kafamı karıştıran bir başka şarkı daha var. En sevdiğim şarkı olabilecek olan. Ama sanırım In Degrees. Ona da gelince bahsedeceğim hangi şarkı olduğunu. Başka bakıyorum aldığım notlardan. <laughs> Ha, bu parçada küresel ısınma göndermeleri devam ediyor aslında. Şarkının direkt adında hatta, yani In Degrees, derecelerle.
Ee, sürekli bir biliyorsunuz dünyada şu an buzul erimesi gibi bir problem var ve yakında buzullar kalmayacak. Ee, bu parçada yine ona sözlerde ve şarkının direkt title ile beraber bir gönderme var. Bu şarkıyla ilgili sevdiğim bir başka şey de şu. Ee, şarkının sonlarına doğru vokale katılan bir koro var ve enerjiyi daha da arttırıyor. Ee, sona doğru böyle gerçekten çok yüksekte bitiriyorsunuz modunuzu. Bence çok güzel. Albüm, e, sanırım albümde en sevdiğim şarkının bu olmasına etkili diye düşünüyorum. Çünkü bu albümde beklediğim şey bu yani. O mutluluk. Genel temasına uygun. Bunun tersiyle eleştireceğim bir parça var. O yüzden bunları vurguluyorum. Ee, sıradaki parçaya geçebiliriz o zaman. Ney? Parça beş, Syrups. Foals grubu ile ilgili demiştim ya, bahsetmemiz gereken belki de en önemli şeylerden birisi. Grubun her albümünde en az bir tane Londra ile ilgili şarkıları var. Ee, büyüdükleri anılarla ilgili şarkıları oluyor. Bu da o şarkılardan biri. O geçtiğimiz şarkılarda bahsettiğimiz kurgu evrenden daha kopuk, daha gerçek hayata yakın bir parça. Sistem ve aile ilişkilerine eleştiriler bulunan bir parça. Çok sevdiğim bir parça mı? Açıkçası çok sevdiğim bir parça değil. Daha yavaş ve daha slow kalıyor diğer parçalara göre. Ama arada iyi bir geçiş. Hangi parçaya? Bundan sonraki ikinci favorim olan ve kafamı karıştırıyor dediğim parçaya iyi bir geçiş aslında. Çünkü In Degrees'den sonra biraz dinlenmek gerekiyor ve sonra tekrar partiliyoruz. <laughs> O zaman parça altıya geçebiliriz. Parça altı On the Luna. On the Luna harika bir şarkı. Niye? Mizahı çok güzel. Yine aslında kendi büyüdükleri şehirle alakalı, kendi çocukluk durumlarıyla alakalı bir şarkı ama bunu daha orijinal bir şekilde böyle mizahi bir dille anlatıyor. Komik. Ee, çalan soundlar buna çok uygun. O yüzden eğleniyorsunuz dinlerken. Önceki şarkılarda bahsettiğim şey teması vardı işte, sevdiğine kavuşmaya çalışıyor falan. Burada da bunu çocukluğuna indirgemiş ve şeyden bahsediyor. Çocukken gelecekteki sevgilisini hayal edip onu arzuluyor, onu hayal ediyor. Keşke gelsen falan gibi. Ee, ve tabii böyle çocuksu yazıldığı için daha tatlı. Ben burada not alırken gelecekteki sevgilisine bir mektup gibi demişim mesela. Ee, gerçekten öyle. On the Luna'yı çok seviyorum ama In Degrees enerjisiyle biraz daha önde benim için galiba. O zaman sıradaki parçaya geçebiliriz. Yine grubumuzun vokali olan Yanis Philippakis için önemli bir şarkı. Çünkü kendisi Yunan asıllı. Parça yedi. Cafe di Athens.
Grubun vokali Yannis Philippakis Yunan asıllı, İngiliz. Ama e, bir Paris gezisinde gittiği bir kafede, Café d'Athènes, kendisinin e, hayallerini dinliyorsunuz aslında ve hayali bir kurgu olduğu o kadar güzel anlatılıyor ki. Niye? Çünkü herhangi bir rock albümünde çok da göremeyeceğiniz bir şeyle bu parça bir ksilofon sesiyle açılıyor. Ve parça boyunca devam ediyor. Ee, o tatlı böyle minik hayal kurduğunuz, düş kurduğunuz ortamı size hissettiriyor şarkı. Bence çok tatlı bir ayrıntı şarkıyla ilgili. Ee, ve tabii diğer hayal kurduğunuz güçlendirecek etkenler ne parçadaki? Noise sesler çok fazla. Özellikle şarkının sonlarına doğru yankılar, noise sesler çok fazla. Bu bence canlandırılan o hayal fikrini daha güçlendiriyor diyebiliriz. Bakmayın. Pardon. Evet. Ters silme seansımız bittiğine göre parça sekize geçebiliriz. Parça sekiz bir transition parça. Ama çok güzel bir transition. Niye? Café d'Athènes gibi o masalsı, e, sizi hayal kurduran tatlı ksilofon sesli parçadan nereye geçiriyor? Bir sonraki dokuzuncu parçaya, Sunday parçasına geçiriyor. Sunday parçası daha slow, benim pek sevmediğim bir parça ama grubun muhtemelen en tanınan ve bilinen şarkısı olabilir. Çünkü grup e, Mercury Prize ödülüne aday gösterildiğinde en çok bu şarkı öne çıkmıştı iki bin on dokuz yılında. Neyse, biz Transition'dan bahsedelim. Parça sekiz, Surf Part bir. Ee, hem bir transition hem de Part ikideki bazı parçalara söylesem mi? Söyleyeyim. Zaten yakın zamanda o videoda gelecek. Ee, Into the Surf şarkısına bir gönderme. Ve tabii ki bu sekizinci parça olduğu için bu albümün sonuna geliyoruz. Bir sonraki albüme geçiş yaparken oraya hafif bir gönderme, sanki açıl, bir, bir portal açılmış gibi. Bence çok tatlı bir transition o yüzden. Ee, dediğim gibi Café d'Athènes gibi bir şarkıdan Sunday'e geçiş için güzel düşünülmüş. Ve bir transition parça. Çok üstüne o yüzden konuşmaya gerek yok bence. Ee, parça dokuz Sunday. Evet, şimdi parçayla ilgili bazı eleştirilerim var. Bu albüme uymadığını düşünüyorum ben açıkçası. Albümün süperstarı diyebiliriz bu şarkı için. Deminki açıkladığım sebeplerden ötürü şarkı Mercury Prize ödülüne aday gösterildiği dönem bu albümün en meşhur olduğu parçalardan biriydi. Ee, ve tabii daha slow bir şarkı. İnsanlar böyle salınırken, tam böyle salınırken dinleyebileceğiniz bir şarkı. Hatta vokal, e, grubun vokali şarkı için şöyle bahsediyor. Diyor ki Glastonbury'de gün batarken yenen dondurma gibi.
Yani her şeyi anlatıyor aslında <laughs> şarkıyla alakalı. Ee, fazla slow bu albüme yakışmıyor bence. Güzel bir şarkı ama daha e, slow olarak tercih edeceğim bir parça. Bu kadar duygusal olsun istemezdim. Daha vurucu olsun isterdim ki albümün final ve onuncu parçasına gelince bunu göreceksiniz. Muhteşem bir parça bence. Evet, bak burada şeyi not almışım. Güzel bir ayrıntı. Parçanın içinde, Sunday'in içinde artık tam parçayı albüme yakıştırmıyorum dedim ama parça içinde bu sefer parçaya yakışmayan ilginç hareketli bir bölüm var. Ee, böyle ufak bir yerinizden kaldırıyor sizi, dans etmeye falan başlıyorsunuz ama şarkı öyle bir, bir, bir şarkı değil. Onu da şarkıya yakıştırmıyorum. Daha da yere düşürüyor benim için maalesef. Bu Sunday üstüne çok durmadan geçebiliriz bence. Ve parça on. I'm done with this world and it's done with me. Harika bir slow parça. Bence işte bu albümün slow parçası böyle olmalı. Sunday'e gerek yoktu bence. Ee, nelerden bahsedebiliriz? Tamamen bizi artık kurgu evrenin yıkılışına götürüyor bu parça. Adından anlayabileceğimiz gibi. Neyden bahsediyoruz? Yer altında evlerde yaşıyorduk. İçeriden çıkamıyorduk. Çıkmak için çok büyük bir arzumuz vardı. En sonunda çıkmayı başardık ama gördüğümüz şey ne? Gördüğümüz şey dışarısı da güzel değil. Kapandığımız yeri sevmiyorduk ama dışarısı da bir cehennem gibi. Ne olduğunu bilmediğiniz kapkara sular yağıyor. Artık su değil. Muhtemelen işte kapkara bir sıvı diye bahsedilmiş bu albümde. Ee, ki hava kirliliğine de bir gönderme. Başka tarlalar yanıyor, hava kapkaranlık ve çıktığınız alanı da beğenmiyorsunuz. Aslında yaşadığınız dünyayı size güzel kılan şeyler sevdikleriniz. Ne kendi içine kapanmanız, ne dış dünyaya tamamen açılmanız. Size dünyayı yaşanır kılan şeyler genelde sevdikleriniz, diğer insanlar oluyor. Home is the other people. Yanlış söyledim. <laughs> Ama öyle de denebilir işte, anladınız mı yani? Hell and the home is the other people, are the other people diyebiliriz bence. Vurucu, hüzünlü ve slow bir parça. Albüme yakışan bir parça bence. O yüzden bu parçayı çok seviyorum. Ve bu şekilde bu albümün finali getirmiş oluyoruz. Evet. Aldığım notlar bu kadar bu parçayla ilgili de. Böylece bu ilk part albümü de bitirmiş oluyoruz. Sonuna gelmişiz. Başka bir not almamışım. Everything Not Saved Will Be Lost Part bir albümünü bitirmiş olduk. Part iki videosunu da bundan sonra çekerim. Ee, o benim daha çok sevdiğim bir albüm. Açıkçası favorim. İki, bu iki albümden favorim Part iki olan. Ee, Dolayısıyla daha bir büyük bir heyecanla çekeceğim onun videosunu aslında. Peki bu, peki bu albümü siz dinlemiş miydiniz? Bu albüm hakkında fikirleriniz neler? Ben kadar seviyor musunuz? Bu videoyu izledikten sonra bir şans verip dinler misiniz? Dinledikten sonra gelip fikirlerinizi yazabilirsiniz. Konuşuruz. Ee, bu videoluk benden bu kadar. Fikirlerinizi bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.